MediaMarkt sunar.
Enes'in penaltı golü attığı maç o maç mıydı? Öbür başka maç mıydı?
Enes penaltıyı attı.
Turnuvada.
Penaltıyı kaçırdı. Böyle 5 saniye sonra dönen topu tamamladı. Maç o turnuvaydı, evet.
Ha doğru söylüyorsun. Tamam. Penaltıyı hatırladım çünkü. Ama şeydi yani çok üzülmüşüm çünkü sizin potansiyeliniz çok yüksekti. Bir de bizde hep bu şeyler hatırlanıyor. Avrupa şampiyonları işte 88'lerin falan da başarıları falan hatırlanıyor.
Evet.
Ya şey çünkü ya böyle jenerasyon bir 5 senede bir falan tutturuyoruz. Şeyler de hani galiba bir 91'ler fena değildi. Şeyler 92'ler Muhammed Demirler'in jenerasyonu. Ondan sonra sizi bekliyordum işte şey bir başarı elde edecek olarak. Ki aslında çok turnuvada kazandınız ama Avrupa Şampiyonası olmadı. O zaman çok üzülmüşüm. Ondan iz kaldı bende biraz.
Ya biz de zaten o grup olarak ilk defa kaybettiğimiz bir şey vardı. O dönem biz de inanılmaz üzülmüştük. Çünkü kaybetmeyi, böyle ciddi bir şeyle kaybetmeyi ilk defa tatmıştık. O bizi zaten çok üzmüştü. Bizim de beklentilerin farkındaydık aslında. 16-17 yaşında olmamıza rağmen ülkemizin, işte insanların bizim jenerasyona bakışının ve bizden beklentilerinin çok farkındaydık. Ama tabii olmadı. Çok üzülmüştük. Yani hiç o zamana kadar kaybetme duygusunu tatmamıştık. Sanki böyle bir çok büyük bir şey kaybetmişiz gibi. Yani futbol hayatımız bitmiş gibi bir hisse kapılmıştık. Bir 2-3 gün. Orada kendimize gelememiştik. Benim bir 10 günü falan bulmuştu aslında kendime gelebilmem.
Bir de şey soracağım. Şimdi sen şimdi normalde Süper Lig'de, 1. Lig'de falan özellikle savunma oyuncularına karşı daha zor terfi alıyorlar. Yani ya işte tecrübe gerektiriyor burası. İşte biraz pişsin, biraz şey olsun falan. Çok geç süre alıyor bizde oyuncular. Ama sen bunu çok aykırı bir örneğisin. Yani ben hatta sana anlatmıştım biliyorsun, bir haber yapmıştım işte Süper Lig'de süre alan genç oyuncularla ilgili.
Evet.
Seni kullanmıştım çünkü en çok sen oynuyordun <laughs> ya o zaman. Nasıl oldu? Nasıl süre aldın? İşte Rize kiralık dönemin var. Ondan önce de belli bir süre aldın. Hani Bursa'da seni ya bu çocuğu mutlaka oynatacağız şeyi ne zaman geldi? Ne zaman sen tamam dedin bu iş?
Şöyle aslında işin en başına döndüğümüz zaman ben biraz futbolumda da evrilme oldu aslında. Ben çok sert oyuncu, böyle çok gözü kara bir oynayandım. Oynayan tarzında oyuncuydum. Böyle sürekli kart gören bir oyuncuydum.
Öyle öylesin. Hatta bayağı ben ulan bu çocuk dengesiz mi falan diyordum, öyle giriyordun yani.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs>
Evet. İşte şöyle bir gün tabii Şenol Güneş döneminde hoca beni A takıma çıkardı. O zaman 16 yaşlarındayım. Ve ben alışıldık genç oyuncuların aksine Tuncay Şanlı'ya falan arkadan böyle çift atlıyorum. Hemen gidiyorum, özür diliyorum falan. İşte Fernandao'yu atlıyorum, zıplıyorum. Böyle inanılmaz derecede özgüvenim yüksek ve benden yaşça büyüklerin bana söyleyeceği sözleri çok aldırmıyorum. Yani Atlıyorum işte sakatlanıyor. 2 hafta yok Tuncay Şanlı. Ben 16 yaşındayım. Tuncay Şanlı'yı 2 hafta sakatlıyorum. Ya işte Fernando gol krallığını oynuyor. İşte o bir hafta Fernando'yu falan yatırıyorum. Hani bana hem hocadan, yönetimden işte veya oyunculardan gelebilecek tepkileri de kaldırabiliyorum. Yani onlara diyorum siz hayatınızı kazandınız. Benim kendimi kanıtlamak için bunları yapmam gerekir düşüncesindeydim hep. Ve bunlarla birlikte Şenol Güneş Hoca ne kadar buna kızsa da bir gün şöyle bir şey yaptı. Benimle konuştu. Yani senin dedi bu diriliğin ve bu kadar oyunun içinde olma arzun böyle devam ederse çok farklı yerlere seni taşıyacak ve herkes tarafından tercih edilen bir oyuncu olacaksın demişti. Ve o dönemde hatta yaptığım müdahalelerde bir gün Slovenya kampındayız. Henüz 17 yaşındayım. Beni böyle oturdu. Karşıya projeksiyon videosu açtırdı. Ben yanına oturdum. Karşıma da o dönemin stoper oyuncularını koydu. İşte takımda oynayan işte İbrahim abiler, işte Ömer abiler, işte Serdar Azizler. Ve benim videolarımı izletip onlara şöyle dedi. Bir stoper topa böyle girmeli çocuklar falan demişti o dönemde.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Yani
Bir şey anlatacağım. Çok hoşuna gidecek. Çok kısa. Maradona tabii Napoli'de kral olduğu dönem işte 80 sonu 90 başı falan. Efsane oyuncu Cannavaro da o zaman senin yaşların. Yani şimdiki değil, o zaman senin işte Serdar Aziz'lere, Fernando'lara sert girdiğin yaşta.
evet.
Cannavaro da bayağı senin gibi benim kendimi göstermem gerekiyor. Adam dünyanın en iyisi falan diye bayağı antrenmanda Maradona'ya işte Gentile'nin falan gerçek hayatta Maradona yaptığı ve aşırı sert müdahalelerden yapıyor. Ama oyun kuralları dahilinde yani birazcık zorlayarak. Hoca geliyor. Ne yapıyorsun Maradona'yı sayacağını? Maradona böyle yapıyor. Hayır bırakın. Yapsın, bırakın yapsın. Çok iyi bu çocuk falan. Bak sonra adam şey aldı yani.
<laughs>
2006'da dünyada değil mi? Yılın futbolcusu ödülünü aldı yani.
Evet.
Doğru metodu hocam, ben sana söyleyeyim.
33 yaşında
Sen doğru yoldasın.
<laughs>
Devam et. Ya ettin zaten artık daha, yolun daha da açık olsun.
ama Ertuğrul stil yani üstüne şimdi bu bir temel, çünkü savunmacılığın temel güdüsü bu ama onun üstüne çok değiştirdim. Biraz o değişim sürecini anlatsana. Gerçi buna sonra geliriz. Sen Bursaspor'da yükseliş
Evet.
Evet.
sürecini biraz Rize dönemini anlatsan iyi olur.
Sen şimdi yine 17'den devam et.
İşte Şenol Hoca döneminde işte bu konuştuğumuz şeylerle birlikte 15 maç oynadım. 15. maçımda Türkiye Kupası finaliydi. O dönemde hani ben şöyle yani şansa inanmıyorum diyorum ya size bu konuda aslında. Mesela o dönemde 17 yaşında Türkiye Kupası finalinde ilk 11 oynadım. İnsanlar benim adıma ne kadar şanslısın dedi. Serdar Aziz işte kırmızı kart yedi. İşte Sivelli para alamadığı için çıkmadı. İşte diğer stoper sakat gibi cümleler kurdu. Onlara aslında verdiğim tek cevap şuydu. Eğer ben o gün hazır olmasaydım hoca oraya Şamil Çinaz'ı da çekebilirdi veya işte Ozan Tufan'ı da çekebilirdi.
Tabii, aynen.
Bu konuda şansa ayrıca inanmıyorum zaten. O dönem hocam beni kupa finalinde oynattı. Şenol Güneş. Orada bir maç oynadık Bursa'da. Ve ardından bir sonraki sezon geçti ve Ertuğrul Sağlam hoca geldi. Ertuğrul Hoca ile birlikte bir kampa gittik ve kamp sonunda kulübüm tarafından Düşünülmediğim söylendi. Bu yılki kadro ekip içinde düşünülmediğim söylendi. Çünkü ben de çok beklemiyordum aslında. Hani 17 yaşındayım. Geçen yıl 15 maç oynamışım. Hani herhalde bu sene <laughs> tutarlar beni kadroda diyordum.
Tam banko stoper olacağım diye bakıyorsun değil mi?
Ya bankodan ziyade yani en azından bir 4. 3. takılırım diye diyordum o zaman orada.
Hı hı.
Bir anda böyle şok oldum. Gönderileceksin dedi. Ve o dönem beni ilk A takıma çıkartan Hikmet Hocam. Ellerinden öpüyorum şu anda onu. Buradan sizlere aracılığıyla çok selam söylüyorum. Hikmet Hocam o seneki kupa finalini izlemiş tekrardan ve demiş ki ya ben bu çocuğu nereden tanıyorum?
Hı hı.
Hani bunu ben çıkardım A takıma <laughs> falan böyle demiş. Hani böyle ilişkimiz vardı o zaman ama böyle tam gençtim. Ve benim Ertuğrul Sağlam döneminde gönderileceğim haberleri basına yansıyor. Ve Hikmet Hoca'nın yardımcısı beni arıyor. Diyor ki hoca seni istiyor. İşte buraya gel kiralık olarak. Ben de o dönem hiç hayatımda hiç transfer olayın içinde bulunmamışım. Yani diyecek bir şey bulamıyorum ya hocam falan filan, böyle telefonu kapattım. Ardından 2 dakika sonra Hikmet Karaman Hoca aradı beni. Geliyorsun dedi. Tamam hocam dedim, baş üstüne ve Rize maceram başladı. Rize maceram da 13 haftalık bir sakatlık döneminde başladı aslında.
Ha, doğru, doğru.
Evet.
U19 milli takım kampındayım. Evraklar gelecek. Kampta otelde imzalayacağım. Rize Spor ile anlaştık her konuda. Kampa geldi evraklar. İmzaladım. Federasyona verildi. 2 saat sonra U19 milli takımıyla antrenmana gittim. Kasım yırtıldı. 13 hafta sakat bir şekilde sezona başladım yani.
Of.
Yani o 2 saat olmasa, yani biraz antrenmandan sonra imzalasam belki imzalayamayacağım yani sakatım diye. O transferim de yatacak.
Doğru.
Ardından 13 hafta
Rize'de kimlerle oynadın? Nasıl bir savunma hattı vardı?
Rize'de o zamanın formda bir kalecisi İtanç vardı. Benim oynadığım yıl gerçekten iyiydi.
Doğru. Evet.
Orhan Ovacıklı zaten <laughs> Orhan Ovacıklı ölmezi o sağ bekte.
Liverpool'un eski kalecisi. Orhan sağ bek tabii. Orhan bir maçta şey yapan oyuncu.
Evet.
Yok hocam sarı değil bu kırmızı falan değil mi? O gidip söylüyor, itiraf ediyor.
<laughs>
Çok değişik karakter.
Evet, evet.
Seviyor herkes orada. Çok sayıyor.
Hem böyle çok bilgili kültürüdür, okumayı, öğrenmeyi çok sever. Hem de aynı zamanda çok saygılı beyefendi birisidir. Orhan abi vardı. O zaman Oba Ovana ve Vieira, ben ve ikinci dönem Ümit Kurt gelmişti ikinci devre için.
Hı hı.
Solda Eren abi vardı. Ahmet Dilan, Mehmet Akyüz, Sercan Kaya, işte Kuvoke, Silvestre, yani iyi bir kadromuz vardı aslında o dönemde.
Evet.
Ha, sen canlı şahidisin yani Hikmet Hoca'nın Kıvırcık'la kapması.
Hikmet Hoca'nın Kıvöke tartışmaları.
<laughs>
<laughs>
Şöyle, ben gelmeden bir hafta önce oldu o. O
Ama
Sakat ha.
olay.
Sakat.
yine ortam gerilmişti yani.
Aa, tamam.
Tabii o
Şu an erken zaman o. İlk haftalar oluyor.
ortam, evet, ortam çok gerilmişti. Hoca da net tavrını gösterdi tabii. Kwoke geri adım atınca da hocanın da bir babacan tavrı vardır aslında. Hikmet Hoca'nın.
Tabii tabii canım. Onun dışında Rize'de bazı yerlere kayalıkların falan üzerine Kıvöke sloganları yazmışlardı falan.
Kwoke geri adım atınca affetti onu.
Şehirde onları görmüş müydün gittiğin zaman?
Evet, bize de Kwoke'nin karşılığı Bursa'da bir batıca gibiydi aslında.
Evet.
<chuckles>
Yani gerçekten Ama abi o da öyle bir şeydi ki yani tam böyle taraftarın seveceği tarzda oynuyordu böyle canlı sahada
Hakikaten
Gösterişli değil mi?
birebir. Yani ben arkada böyle hafif bir şey oluyordum. Sıkışıyordum. Bir vuruyordum topa böyle down'dum bir yere. O gidiyordu alıyordu sanki isabetli pas atmış gibi oluyordum falan. <laughs>
<laughs>
Çok iyi.
O dönem bir <laughs> öyle.
Kötü pas yoktur. Alamayan forvet vardır hocam.
Yani topu böyle atıyorsun, arkasında kim olursa olsun alıyor. Alttan atıyorsun alıyor, üstten alıyorsun alıyor. Çok etkiliydi o dönem. İyi bir ekibimiz vardı aslında. Ben de çok keyif aldım. O dönemde 18 yaşındaydım ve hocamla birlikte bir 21 maç yaparak orayı tamamladım. Ardından
Bursa'ya döndün değil mi? Ben şey soracağım sana. İlk dönem şimdi aslında çok iyi bir kariyer hikayesi anlattın. Gelişimin Serdar Aziz'e de çok benziyor. Çünkü Serdar da ilk izlediğimde ben daha savruk gözüküyordu. Daha böyle hırslı, sert giriyor ama bu sefer boşa falan da düştü oluyordu. O da kendini inanılmaz yukarı çekti. Sen daha farklı yönde aslında biraz daha gelişiyorsun. Ama ne olursa olsun temelinizde bir benzerlik var. Sonuçta o da genç yaşta Bursaspor kaptanlığı yaptı. Birlikte de oynadınız, süre aldınız.
evet.
Serdar Aziz'le ilişkiniz. Çünkü bir de şöyle bir şey var. Kimlere bak röportaj yapsam işte en son yine Stancu'yla FIFA oynamıştık. Şeyde Gençler Birliği testlerinde. Ligin en sert stoperi kim dedim. Serdar Aziz dedi direkt. Hiç şey yapmıyor.
Evet.
Herkes Serdar Aziz diyor abi. Kime sorsam Serdar Aziz diyor. Yani öyle bir şeyi var. İmajı var. Onunla ilişkin muhabbeti nasıl?
MediaMarkt sundu.